Küçük çocuk evine doğru gidiyordu. Aniden bir yunus balığı buldu. Yunus'un tüm vücudu iplere dolanmıştı. Kuyruğundan kan akıyordu. Çocuk ipleri çözmeye çalışmak için çömeldi ama ipler çok sıkıydı. Onları çıkaramadı. Çocuk Yunus'u kaplayan kafesi kesmek için küçük bir bıçak çıkardı ve sonra hızlıca kafesi çıkardı. Ardından ağzındaki ipi çıkardı. Çocuk onu sakinleştirmek için ıslık çaldı. Mucizevi bir şekilde küçük Yunus karşılık verdi. Ancak yaraları çok ciddiydi. Çocuk ne yapacağını bilemez bir haldeydi. Tam o sırada bir grup insan onlara doğru geldi. İş bölümü yaptılar ve küçük Yunus'u kurtarmaya başladılar. Sonra aceleyle oradan ayrıldılar. Çocuk olduğu yerde şaşkınlıkla donup kaldı. Okuldan sonra çocuk akvaryuma koştu. Sessizce içeri süzüldü ve yanlışlıkla küçük bir kıza çarptı. Kız onun Yunus için endişelendiğini anladı. Çocuğu çatı katına götürdü. Ancak Yunus'u gördüklerinde yaraları çok ağırdı. Ama Yunus çocuğun geldiğini fark etti. Tüm gücünü toplayarak ona baktı ve bir ses çıkardı. Eve döndüğünde çocuk Yunus'a yardım etme umuduyla bilgisayarını açtı ve dikkatlice bilgi aramaya başladı. Gece yarısına kadar aramaya devam etti ve sonunda derin bir uykuya daldı. Ertesi gün çocuk tekrar geldi. Çatı katına gizlice çıktı. Yunus'u tam olarak göremeden arkasından aniden bir pelikan koştu. Çocuk onu zar zor uzaklaştırmayı başardı ama varlığı çoktan ifşa olmuştu. Kız aceleyle durumu açıklamaya çalıştı. Tam müdür çocuğu kovmak isterken Yunus onu selamladı. Müdür şaşkına döndü. Çocuğu havuz kenarına getirdi. Gerçekten de Yunus daha yüksek sesle bağırdı. Çocuk elini uzattı. Yunus başını kaldırdı. Müdür bu manzara karşısında çok sevindi ama güzel günler uzun sürmedi. Çocuk hastaneye geldiğinde heyecanla çatı katına koştu. Her yerin sessiz olduğunu fark etti. Kontrol etmek için aceleyle gittiğinde kızı yerde otururken gördü. Anlaşılan Yunus'u kurtarmak için kuyruğunu kesmek zorunda kalmışlardı. Ancak bu Yunus'un bir daha asla yüzemeyeceği anlamına geliyordu. Küçük Yunus yemek yemeyi reddetmeye başladı ve herkes çaresizdi. O anda çocuk Yunus'u cesaretlendirmeye devam etti. Örnek olmak için ağzına bir emzik koydu. Bu kez Yunus sonunda ağzını açtı. Herkes şaşırmış ve rahatlamıştı. Onların sevgisi ve ilgisiyle Yunus yavaş yavaş gölgelerden çıktı ve hatta yeni bir yüzme şekli öğrendi. Ancak bu sırada çocuk bir sorunla karşılaştı. Eve geldiğinde annesinin öfkeli göründüğünü fark etti. Annesi onu azarladı. Meğer bir aydır okula asıyormuş. Annesinin anlayışsızlığıyla karşılaşan çocuk üzgün bir şekilde odasına geri kaçtı. Ertesi gün annesi ona eşlik etmeye karar verdi. Çatı katına geldiklerinde anne Yunus'u gördü ve derinden etkilendi. Tüm hikayeyi öğrendikten sonra oğlunun kararını tereddüt etmeden destekledi. Çocuk heyecanla annesine sarıldı. Annesi ona özel bir mayo bile satın aldı. O andan itibaren Yunus'la mutlu bir şekilde yaşadılar. Yunus tamamen umutsuzluktan kurtuldu ve yaşama olan umudunu yeniden kazandı. Sizce sevgi bizi hayata geri döndürebilir mi? Lütfen yorum yapın.